Abdurrahman İbn Avf'ın en büyük özelliği, en büyük. Ticareti bu kadar cesim, büyük halde devam ederken inanın Allah yolunda kulluğundan bir derece sapma, inhiraf yaşamamış. Giderek üstüne kata kata atmış beyler. Bakın cennetle müjdeli bir zatın mücadelesinden bahsediyoruz. Sanki şu yaşantıya baktığınızda cehennem koşa koşa arkasından kovalıyor dersiniz. Bu zat cennetle müjdeli bir zat. Bize ne oluyor ki? Bu tembellik, bu tenperverlik neden? Yatakperest, haneperest, şehvetperest, çekperest, paraperest bir hayat. Nasıl bu hale geldik? Yapmamız gerekenler neyken biz neler hallerdeyiz, neler yapıyoruz anlıyor musun? Ne zaman anlıyoruz biliyor musunuz? Sahabe efendilerimize kıyas olunca anlıyoruz işte. Ticarette söz sahibidir. Ama bunun yanında Bedir'in 313 ashabından da biridir. Uhud'da bacağını aldığı yara darbesi neticesinde ömür boyu ondan sonra topallayarak gezmiştir. Rivayetlerde geçiyor. 20'den fazla yarası vardı. Sahabe Efendimizin birini naklediyor. Onun yaralarının bir tanesini çukurunun içerisinde ben elimi gezdiriyordum diyor. Bırakmamış mücadeleyi. Başım ağrıdı diyor. Derse gelmiyor. Dişim ağrıdı diyor ya. Bu zatlar gibi nasıl olacaksın ya? Nasıl olacaksın?